Mavi takım hoş geldiniz. Onur dokunulmazlığın olduğu için bugün sana oy kullanamıyorlar. Kerem tebrik ediyoruz. Dokunulmazlık aldın. Şimdi de eleme potasına gidecek arkadaşınızı belirleyeceksiniz. Başlıyoruz Muratcan.
Teşekkürler şef.
Muratcan oyun kazandı ya, en başa geçmiş. Direkt aradan çıkıyor. Kim? O onun taktiği. Muratcan. Oyun kazandı ya bugün. He. Bana kimse bulaşmasın, varayım geçeyim.
Ee, takım olamadık. Dün de olamadık. Bugün de olamadık. Dün benim hatam vardı. O yüzden hem suyu döktüğüm için hem de tabağım geçmediği için biz şans eseri kazandık dün. Dünkü hatamızı da e, bugüne takım olamayarak yansıttık. Ben oylamada da bunu gerçekleştirmenizi isterdim yani. Hani bir şekilde hani yazın. Çünkü güne göre gitmiyoruz artık, haftaya göre gidiyoruz. Beni yazabilirsiniz. O yandan hiçbir şüphem yok. Ee, ben bugün kaybeden tabaklara verdim. Bir tane Semih'e verdim. Bir tane de sana verdim Beyza. Teşekkür ederim.
Şimdi sıra Şirin'de.
Ee, arkadaşlar elinize sağlık. Ee, bir konuya değinmek istiyorum. Kalkan yaptığımızda e, mangalın başında Semih ve Mehmet Şef vardı. İkisi de yapma, dur bekle falan dedi. Sen inatla onu çevirmeye kalktın. Orada ben biraz sende hata görüyorum.
Ee,
Ee, şahsi fikrim.
Semih ağırlığından dolayı çeviremem diye düşündü. Onur dedi çok ağır. Ee, ben nasıl çevirmesi gerektiğini tahmin ettim, düşündüm. Benim için ağır gelmedi. Ee, zaten o balık yapışmıştı. Hiçbir türlü servis edilmezdi.
Bu arada ağırlığından dolayı bunu çevirmeyelim demedim.
Ben öyle düşündüm.
Ee, dışarıdan baktığımda mantıklı geldi o an. O ızgarayı elime aldığında onu çevirebilecek güce sahibim. Mantıksız olduğunu düşündüm. Çünkü arada bir boşluk var. O kocaman ızgarayı yapmak çok gereksiz bir hareketti kendimce. Orada da Mehmet Şef vardı. O yüzden söyledim.
Ee, şey, yani o orada e, Semih'e katılıyorum.
Yapmayalım, yapmayalım diye ısrarla söyledim.
Bir Beyza klasiği daha yaşayabilir. Yani sen o kadar demiri kaldırıp risk alamazsın.
Yok
Ben
Evet, o, o ya
şef, bir de o demir zaten üç parça halinde. Hani öyle tek parça değil.
e, o üç, üç parça halinde doğru söylüyor.
kalkmazdı yani.
O parçaların, hayır şunu söyleyeyim.
Ben fark etmedim.
Ben ondan dolayı söyledim.
O parçaların bir tanesi veya iki tanesi de senin ayağına düşebilirdi.
Eleştirini kabul ediyorum.
Ee, ikincisi de Beyza, nacizane sana e, deniz börülcesinin içinden onu biraz daha dikkatli ayıklayabilirdin.
Sıkıntı yok. Başka?
E, oradan da kolay bir sayı vermiş olduk.
Ben ilk defa yaptım bunu. Ben onu evde yedik Nigar ablayla. Nigar abla nasıl pişirdiğini falan gösterdi. Ama içinde öyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Çünkü görmedim yani yaptığını. Sadece suda haşladığını falan söyledi. Bilseydim tabii ki de çıkardım ama gerçekten bilmiyordum.
Evet. Haklısın. Evet. Ya böyle biraz daha koordine olabilirdik. Ee, iletişim biraz daha iyi, iyi olabilirdi. Semih, tanesi sana tabağın geçmediği için.
Bir tanesi de Beyza sana. İçmeyen tabaklara verdim.
Evet, Şirin, Semih ve Beyza'yı yazdı. Semih'in iki oyu, Beyza'nın iki oyu oldu. Sıra Semih'te.
Hepinizin eline sağlık. Tebrik ediyorum. Bugünkü yaşanan olaydan dolayı e, çok yükseliyorsun bazen. Yani seni e, ne denir o? Eleştirmem seni sevdiğimden. Seni sevmesem hiçbir şey demem.
E beni herkes eleştirebilir.
Heh. Ama işte bazen mesela o an çok yükseksin. Farkına varamıyorsun.
Şey çok yükseksin, sen de anlaman lazım.
Aslında heh.
Onur yüksek bazıları sonra konuşuruz ama.
Ama bak şöyle düşün. Tabii anlıyorum bak, çoğu zaman anlıyorum. Orada da anladım aslında belli bir süre. Sen bunu arttırarak devam ettiğin için ben de yükseldim. Şimdi bana nasıl gelinirse ben de öyle gidiyorum. Ben orada bilmiyorum ki sizin fikirleriniz de önemli. Vardır illaki beni de hatalı bulduğunuz yerler söyleyebilirsiniz. Hiç alınmam. Ee, Muratcan, oyumun biri sana.
Tabii abi.
Ee, bugün tabağın geçti ama ben dünkü hatadan dolayı abi bunu yazdım.
Tabii ki. Tabii ki.
Beyza bir de sana bugün o şu tabağını çok beğendiğimi söyledim. Gerçekten çok güzel duruyordu ama o sap öyle çıkınca, yani o kılçığı mı diyeyim artık, sapı mı, bence onu fark etmen lazımdı. Bilmiyorum, daha önce kullanmadığını söyledin ama sebebi de bu.
Beyza üç, Semih iki, Muratcan bir, sıra Beyza'da.
Benim diyeceğim çok şey var. Yani böyle oyunlarda şefler bağıra bağıra söylüyorlar bize şu kadar bir balık getirmeyin. Ee, bir tanesi zaten mangalda belliydi. İki tane büyük balık var, iki tane küçük balık var. Madem illa fine dining tabak yapmak istiyorsanız alın küçük balıkları. Güzel bir tabak yapın. Büyük balıkları bak buğulama ya da şiş yaparsanız sadece porsiyondan biz alırdık puanı. Yani bazı yerlerde mantıklı düşünmek lazım. Yani biz o kadar zorladık Şirin'e. Zaten Şirin'in balığını sen ayıkladın. Ki Muratcan'ın balığını sen ayıkladın.
Şirin'e zaten fikri veren benim.
Tamam, onu da sen verdin. Ee, Muratcan'ın balığını da sen ayıkladın.
Evet.
Yani ben çok kötü bir tabak yaptım yani. Ben bunun farkındayım.
Evet.
Tabağımdan hiç memnun değildim. Ben ortada kaldım. Kaç defa bak sana ya sen geldin bir ara bir tane balık, balık ayıklayabildin. Sonra gittin e, Semih'i koşturdun ki evet normal yani bu anormal bir şey değil.
E, Semih çağırdı bu sefer.
Sana eleştirim yok zaten.
Tamam.
Yani güzel bir kaptanlık yaptın. Sadece çok mantıksız oynadınız.
Teşekkür ederim.
Neyse. Ben kaybeden tabak yazmak istemezdim ama. Bunu da sana biliyorsun dün de bu kadar.
Tabii ki. Tabii tabii.
Evet, Beyza'nın oylarından sonra Beyza üç, Semih üç, Muratcan iki. Ee, sıra Kerem'de.
Ee, sen geldiğinden beri MasterChef'e gerçekten tarih yazan bir arkadaşsın.
Teşekkür ederim.
Rekor üstüne rekor kırıyorsun, kaşık aldın, dokunulmazlıklarda yaptıkların ortada. Ee, bu hafta gördüğüm en kötü Onur. Ee, sen çok daha iyisisin. Bunu biliyorum. Lütfen bugün eve git, kendine gel ve yarın bu takımı galibiyeti bir şekilde getir.
Analiz bakımından çok. Analiz çok.
Şu anda durumumuz çok iyi değil. Ee, zorluk yaşıyoruz. Ve dediğim gibi ben bir takımda bir problem varsa önce tepeden buna bakmaya başlarım.
Kesinlikle.
Bu her zaman böyledir. Pro- Profesyonel dünyada da böyledir.
Kesinlikle, tabii ki. Tabii ki.
Neden biliyor musun? Duygusal konuşmuyor çünkü.
Bu yarışma hiç duygusal bak.
Aynen.
Ee, Beyza, dediklerinde yüzde yüz haklısın. Ee, yaptığın eleştiri, eleştirilerin altına ben de imzamı atıyorum.
Tamam.
Sadece şunu fark etmeni istiyorum. Ee, yapıcı eleştiri ve yıkıcı eleştiri vardır.
Doğru. Belki haklısın. Ben de bazen yani sonradan düşününce belki çok kırıcı olduğunu düşünüyorum. Ama yani benim Türkçem yetmiyor <laughs> gerçekten. Yani baş, başka türlü söylemek istiyorum bazen ama öyle çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten yani ben öyle konuşuyorum çünkü çok üzülüyorum. Yani çok içten konuşuyorum.
Sadece nacizane fikrimi söylemek istedim.
Tabii tabii anlıyorum. Yok yok katılıyorum.
Ee, özellikle o takım toplantısında hani ben anlıyorum iyi bir takım değiliz diyorsun. Ben de aynı fikirdeyim. Ama senin onu dedikten sonra kalkıp gitmen inan bizi daha da aşağı çekiyor. Yani
Biliyorum ama oradan yani ben e, yani biliyorsun sakinim ama ben sinirlenince başka bir yüzüm var. O yüzden yani ben o olaylara git, girmek istemedim.
evet.
Yani ben kendimi bildiğim için orada çekilmek istedim. Biraz sakinleştim.
Hı hı.
Sonra burada açıkladım yani normal bir şekilde.
Anladım. Yani sadece onu bilmeni istiyorum.
Tabii.
Ee, bence bu hafta biz iyi organize olamıyoruz ve bunu en acil şekilde değiştirmemiz lazım. Çünkü yarınki oyunu kazanmamız başka türlü mümkün değil. Oylarımdan biri Semih sana. Beyza biri de sana.
Kerem'in oyları Beyza ve Semih'e. Bu durumda Beyza'nın dört, Semih'in dört, Muratcan'ın ise iki oyu var. Mavi takımdan potaya giden ilk aday ya Beyza ya da Semih olacak. Bunu da her halükarda kaptan belirleyecek. Ya ilk oylamasıyla ya da ikinci oylamasıyla kaptanı sahneye alalım.
Onur'a kalırsa Onur Beyza'yı söyler mi?
Söyler.
Söylemez herhalde. Çünkü bugün gerginlik olmuş.
Kaça kaç şu an?
Dörde dört, beşe beş olursa.
Semih Beyza mı?
Onur Beyza'yı yazmadı. Onur Beyza'yı yazmadı.
Arkadaşlar hepinizin eline sağlık öncelikle. Ee, ben birinci günden beri bir takım olamadığımızı farkına vardım. Biz kesinlikle aklımızı başımıza almamız lazım. Eğer potaya gitmek istemiyorsak e, yarınki oyunu kazanmamız lazım. Çok pis çalışıyoruz. Çok dağınık çalışıyoruz. Özellikle Muratcan sana tek oyun bundan dolayı. Abi balığını temizledim, tezgah temizleyeceğim dedin. Darmaduman olduk abi. E, o tezgahı toparlamadı.
Haklısın abi.
Tek sebebi bundandır abi.
Eyvallah.
E, tabağın geçti veya geçmedi. Ondan dolayı değil.
Sıkıntı yok. Tabii.
Sana da bir eleştirim var abi. Aynı Beyza'nın dediği gibi bir çorba koy stoğunu, vur mantarını ya da neyse artık ne vuracaksın içine. Diğer tabaklara yardım edebilirdin. Beyza tecrübesiz bir arkadaş. Tabak yarı yapıyor bile olabilir ama börülceyi hayatı boyunca görmemiş. Belki börülceyi yememiş yani. Ya da yemişse de nasıl olması gerektiğini bilmiyor. Dalıyla birlikte koymuş. Ya da Semih'in bunu görmesi gerekiyordu. O yüzden ben Beyza'yı suçlu bulmuyorum. Beyza'nın tecrübesi buna yetmiyor.
Bak, kesinlikle yazmayacağını biliyordum.
Ben Semih'e oy veriyorum. Arkadaşlar bir an önce kendimize gelmemiz lazım. Yarınki oyuna daha odaklanmamız lazım. Ee, yarınki oyunu kazanmamız lazım.
Şimdi ben Beyza'yı severim bu arada. Ama tecrübesi buna yetmiyor demek on altıncı haftadayız ve son on birdeyiz.
Yani mesleki mesleki anlamda.
Mesleki anlamda buraya on, otuz beş yıllık tecrübesi olan adamlar buraya geldi ve gitti. Beyza burada. Ee, tecrübeyle alakalı.
Ben o anlamda söyleyeyim. O, o anlamda oralara çekme olayı.
Yok, yok, hiçbir yere çekmiyorum.
Ben Beyza'nın ne kadar yetenekli olduğunu biliyorum ama börülcenin, orayı sakın oraya çekme.
Yok, ben sadece ona değil. Hiçbir yere çekmiyorum.
Börülcenin, börülcenin nasıl ayıklanması gerektiğini, belki daha önceden kullanmadı, belki daha önceden yemedi.
Nereye çekeyim?
Sen olayı farklı yerlere çekmeye çalışıyorsun. Sakın öyle bir şeyler yapayım deme. Ben ne dediğimi Beyza çok iyi anladı. Ben de bu konu hakkında yorum yapmıyorum sana.
Ben olaylara hiç...
Sakın o konuları oraya çekme.
Olaylar ne?
Ama Semih cevap verebiliyor ya, hakkı vardır, lütfen buyurun.
Konu ne? Konuşturmuyor işte. Olayımız bu zaten.
Hakkı var.
Bakın.
Hakkı var, hakkı var.
Onur sen sakin olacaksın. Biri de cevap verecek. Kimseyi susturmaya kalkma.
Yok öyle bir şey yok, estağfurullah.
Burayı sen yönetmiyorsun, biz yönetiyoruz. Sakin ol.
Tamam şefim öyle bir şey yapmıyorum.
Sakin ol. Evet Semih.
Ben lafları bir yere çek, çekmiyorum bu arada. Evet. Ee, çoğu zaman e, burada bir sürü arkadaşım var. Ezgi vardı en e, şey örnek. Beyza da buna dahil. E, defalarca ben onlara karşı kaybettim. Onlar çoğu şeyi benden daha iyi bildi. Yeri geldi. Ee, burada da kimseyi yermedim ben. MasterChef'te on altıncı haftaya kadar gelmiş bir insanı tecrübeyle burada e, şey yapamazsınız diye düşünüyorum ben. Benim şahsi fikrim.
Semih beş oyla potaya giden ikinci yarışmacı oluyor. Mavi takımdan da ilk yarışmacı oluyor. Ee, Beyza dört oy, Murat üç oy aldı. Bu durumda Semih e, Kaan'dan sonra potaya giden ikinci yarışmacı oluyor. Ee, enteresan bir hafta oldu. İlk günü çok az bir farkla da olsa mavi takım aldı ki ciddi avantajı vardı. Bugünkü oyunu bir kişi eksik olmasına rağmen kırmızı takım aldı. Tebrik ederiz. Bir kez daha. Bu düğümü burada çözmeyeceğiz. Bu durumu çözmek için bayağı bir yolumuz var.
Nereye gidiyoruz?
Bu düğümü İskenderun çözer.
Hata.
Arkadaşlar, yarın görüşürüz.